Sıra sonuna yaklaştım. Şimdi birlikte tamamlayalım. 3 tane sık iğne ile başlamıştım. Bitirirken de bir boşluk ve 2 tane sık iğne ile bitiriyorum. Sonrasında şuraya batıp arkadaki şu katını da alarak ip çıkarıyorum. Bu ipi bırakıyorum ve diğer ipi alarak renk değişimi yapacağım şimdi ve yeni sıraya başlıyorum. Yeni sıraya ikili trabzanla başlayacağım. Ta ip alıyorum. Kendi rengindeki ikili trabzana batarak ikili trabzan yapıyorum. Ve buradan itibaren başlıyoruz. Sonrasında 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir boşluk ve 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. 2 tane sık iğne yapıyorum. Buradan 1, 2, 3 atlıyorum. 2 tane sık iğne. İkili trabzan yapıyorum. Bir boşluk, sık iğne ve tekrar ikili trabzan yapıyorum kendi renk tonuna. Bir boşluk, sık iğne ve bir tane daha ikili trabzan. Sonrasında iki tane sık iğne yapıyorum. Bir boşluk, bir, iki tane sık iğne ve üç tane ikili trabzan. 1, 2 ve bu da 3. 3 tane ikili trabzan ve 3 tane sık iğne. 1, 2, 3 boşluk. 1, 2 Ve bu da 3. 3 tane sık iğne takıyorum ve şimdi tekrar yapalım. Bu sırada bunu tekrar ediyoruz. İkili trabzan yapacağım. Şimdi şuraya hemen şuradaki kendi renk tonundaki ikili trabzana batarak ikili trabzan, bir boşluk, 3 tane sık iğne, 1, 2 ve 3. Şurayı yaptım. 3 tane ikili trabzan, 1, 2 ve bu da 3. Şurayı yaptım. 2 tane sık iğne, 1, 2, 3 boşluk, 2 tane sık iğne, ikili trabzan, sık iğne, ikili trabzan, sık iğne, ikili trabzan yapıyoruz şimdi. İkili trabzan, bir boşluk, sık iğne, ikili trabzan, ortadaki ikili trabzan, ikili trabzana denk gelecek. Bir boşluk, sık iğne ve sonuncu sık iğneye batarak üçüncü ikili trabzanı yapıyorum. Sonrasında iki tane sık iğne ve üç tane ikili trabzan. Bir boşluk, bir, iki tane sık iğne ve üç tane ikili trabzan. 1, 2 ve bu da 3. 1, 2, 3 boşluk ve 2 tane sık iğne. Ve tekrar ikili trabzanla başlıyorum. Tekrara ve bu şekilde tekrar yapa yapa sıra sonuna kadar geliyorum. Diğerlerinde olduğu gibi ve yine sırayı bitirip yeni sırayı birlikte geçeriz. Tekrar bitirirken iki tane sık iğne yapmıştım. 3 tane sık iğne yapıyoruz bu arada. 3 tane sık iğne ile bitiriyorum. Sonrasında tekrar için ikili trabzan ve tekrar 3 tane sık iğne yapıyoruz. Sanırım ben az önce 2 tane sık iğne ile bitirmiştim. Hayır, 3 tane sık iğne ile bitiriyoruz. Sonrasında yine ikili trabzanla başlıyoruz. Şuraya ikili trabzan yapıp tekrar 3 tane sık iğne yaparak tekrar bu şekilde başlıyoruz. Yani tekrar 3 tane sık iğne ile bitiriyoruz. Sıranın sonuna geldim. Şimdi sırayı kapatalım. 3 tane ikili trabzandan sonra 3 boşluk ve 3 tane sık iğne yaparak sırayı bitiriyorum.
Ve şuraya batarak renk değişimi yapacağım ve yeni sıraya başlıyoruz. Bırakıyorum bu ipi, diğer ipi alıyorum ve renk değişimi yapıyorum. Bu sıraya iki tane sık iğne ile başlıyorum. Şuradaki ikili trabzanın üzerine batarak bu bir sıraya buradan başlıyoruz şimdi. Ve bu iki. İki tane sık iğne. Sonrasında ikili trabzan, bir tane, 4 tane sık iğne, bir boşluk, 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne, bir tane ikili trabzan, 6 tane sık iğne, bir boşluk, 1, 2, 3, 4, 5 ve bu da 6. 6 tane sık iğne. Özür dilerim, 7 tane sık iğne ve bir tane ikili trabzan. 7 tane sık iğne, bir tane ikili trabzan. 4 tane sık iğne, bir boşluk, 1, 2, 3 ve 4. Bir tane ikili trabzan ve bir tane sık iğne. Bu sırada bunu yapıyoruz. Şimdi tekrar edelim birlikte. Şuraya takayım şunu.
2 tane sık iğne ile başladık. 1 ve 2. Sonrasında bir tane ikili trabzan. Şurası. 4 tane sık iğne. Bir boşluk. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne. İkili trabzan bir tane ve 7 tane sık iğne. Bir boşluk. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane ikili trabzan. Sonrasında 4 tane sık iğne. Bir boşluk. 1, 2, 3 ve 4. Sonrasında bir tane ikili trabzan ve bir tane sık iğne. Bir boşluk, bir sık iğne. Ve tekrar 2 tane sık iğne, bir tane ikili trabzan, 4 tane sık iğne, bir tane ikili trabzan, arkadan bir boşluk, 7 tane sık iğne, ikili trabzan, arkadan bir boşluk, 4 tane sık iğne, ikili trabzan ve bir tane sık iğne ile tekrar yapıyoruz ve aynı şekilde devam ediyoruz. Bitirirken sırayı şu noktada tekrar görüşelim. Sıra sonundayım. Burada 3 tane sık iğne olacak. Üçüncüsünü yaptım ve şuraya batarak renk değişimi yapacağım. Bir diğer rengi alıyorum. Yeni sıraya başlıyorum. Yeni sıraya ikili trabzanla başlıyorum. Hemen kendi renk tonuna batarak ikili trabzan yapıyorum ve sıraya başladım. İkili trabzanı marker'ı takıyorum. Sonrasında iki tane sık iğne, bir boşluk, iki tane sık iğne, iki tane ikili trabzan, üç tane sık iğne, iki boşluk ve üç tane sık iğne, 1, 2 ve 3. Bir tane ikili trabzan, bir boşluk, sık iğne, bir tane ikili trabzan, alttaki sık iğneye batarak bir boşluk sık iğne, tekrar ikili trabzan, alttaki sık iğneye batarak bir boşluk sık iğne ve ikili trabzan. 4 tane ikili trabzan yaptım. 3 tane sık iğne, bir boşluk, 1, 2 ve 3, 2 tane ikili trabzan, 3 tane sık iğneden sonra ve 2 tane sık iğne. İkinci sık iğneye makara takıyorum. Ve şimdi tekrar edelim. Sonrasında ikili trabzan yapıyorum. Kendi renk tonundaki ikili trabzana batarak şu, sonrasında iki tane sık iğne, arkadan bir boşluk ve iki tane sık iğne, iki tane ikili trabzan, 3 tane sık iğne, iki boşluk, 1, 2 ve 3. Şimdi 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarda da 3 tane sık iğne. Önce bir tane ikili trabzan, alttaki sık iğneye batarak, sonrasında bir boşluk sık iğne, tekrar ikili trabzan, bir boşluk sık iğne, tekrar ikili trabzan, bir boşluk sık iğne ve ikili trabzan. 3 tane sık iğne, bir boşluk, 1, 2 ve 3, 2 tane ikili trabzan, 1 ve 2. Sonrasında da 2 tane sık iğne. 2 boşluk ve 2 sık iğne. Tekrar ikili trabzan, 2 sık iğne şeklinde başlıyoruz ve yinelemeyi devam ediyoruz. Yine bitirirken görüşelim. Evet, sıra sonuna yaklaştım. Şimdi birlikte sırayı kapatalım. 2 boşluk ve 2 tane sık iğne. <clears throat> Katlar açılınca ipliğin bu bir ve bu da ikinci sık iğne. Ve sırayı kapamak için ise şuradaki başlangıç ilmeğine batıyorum. İpi çıkarıyorum. Bu ipi buraya bırakıp renk değişimi yapacağım. Yaptım ve yeni sıraya başlıyorum. Yeni sıraya ikili trabzan üzerine bir tane sık iğne yapıyorum ve sıraya başladım. Ve şuraya batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sık iğne, ikili trabzan, arkadan bir boşluk ve 3 tane sık iğne. 1, 2 ve 3. Sonrasında 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve bu da 3. 3 tane ikili trabzan, 7 tane sık iğne. 3 boşluk bırakıyorum. Şuradan itibaren başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne. 3 tane ikili trabzan yine. 3 tane sık iğne. Buradan 3 boşluk. 1, 2 3 tane sık iğne ve bir tane ikili trabzan. Şuraya batıyorum. İkili trabzan. Sırayı şimdi bitiriyorum burada ve şimdi tekrar yapıyoruz. Sık iğne ile başladım. Şuraya batıyorum. İkili trabzan üzerine bir tane sık iğne. Sonrasında bir tane ikili trabzan. Sonrasında 3 tane sık iğne. Arkadan bir boşluk tabii. 3 tane sık iğne. 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve bu da 3. 3 tane ikili trabzan. 7 tane sık iğne. Buradan 3 boşluk. İkili trabzanın üzerinden başlıyorum. Diğer rengin ve 7 tane sık iğne. 2. Arka katlarına batıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Şurayı yaptım. Tekrar 3 tane ikili trabzan. 2 ve bu da 3. Sonrasında 3 tane sık iğne. 2 ve 3. Sonrasında bir tane ikili trabzan. İşte bir tekrar yaptım. Tekrar sık iğne ikili trabzan şeklinde şuradan itibaren buraya kadar tekrar yapıyoruz. Diğer sıralarda olduğu gibi aynı tekrarı yapıyoruz. Ben pekişsin diye bir tekrar yapıyorum sizinle zaten. Aynı şekilde tekrar yapa yapa sıra sonuna gelelim ve bir üst sıraya yine birlikte geçelim. Sıra sonuna geldim. 3 tane ikili trabzandan sonra 3 tane sık iğne yapıyoruz. Buradan 3 boşluk bırakıp sonrasında bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve başlarken sık iğne ile başlamıştım. Dolayısıyla burayı tamamlıyoruz. Ama burada şimdi renk değişimi yapacağım. Şuraya batarak diğer ipi alıyorum.
Bir renk değişimi yaptım. İkili trabzan yaparak başlıyorum. Kendi renk tonuna batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bunu buraya takabilirim. Bu artık bu rengin son sırası. Son bir sıra kaldı zaten desenin bitimine. İkili trabzandan sonra bir tane sık iğne, bir boşluk ve tekrar bir tane ikili trabzan. Sonrasında 6 tane sık iğne, bir boşluk, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne. Sonrasında bir tane ikili trabzan, bir boşluk, bir tane sık iğne, tekrar bir tane ikili trabzan, bir boşluk, bir tane sık iğne ve tekrar bir tane ikili trabzan. Sonrasında 6 tane sık iğne, yine bir boşluk ve 1, 2, 3, 4, 5 ve bu da 6. 6 tane sık iğne. Sonrasında bir tane ikili trabzan, şuraya batarak ve bir tane sık iğne. Ve şimdi tekrara geçiyoruz. Başlarken nasıl başladık? İkili trabzanla başladık. Şimdi bir tekrar yapalım birlikte yine. Şuradan itibaren başlıyorum. Bir tane ikili trabzan kendi renk tonuna batarak, bir tane sık iğne ve tekrar bir tane ikili trabzan. Sonrasında 6 tane sık iğne, bir boşluk, 1, 2, 3, 4, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne, bir tane ikili trabzan, bir boşluk, bir tane sık iğne, tekrar bir tane ikili trabzan Bir boşluk, bir tane sık iğne, tekrar bir tane ikili trabzan, bir boşluk ve 6 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 ve 6. Bir tane ikili trabzan, bir tane sık iğne. Ve şimdi sırayı aynı şekilde tekrar ediyoruz. Bir tekrar yaptım ben. Aynı şekilde tekrar yapa yapa yine sıra sonuna gelelim ve son sırayı birlikte geçelim.